Hasretine, özlemine, sevdasına, sılasına yazar. Ve gel zaman git zaman.
Yıllar geçti, ben yoruldum. Dillerde kirlendi adım. Ne uslandım, ne duruldum.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yine dop dolu, capcanlı bir programla sizlerle birlikteyiz. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeşilyurt Belediye'mizin Ramazan etkinlikleri kapsamında her gün farklı programlarla, farklı organizasyonlarla, dolu dolu böyle organizatörlerle birlikte burada sizlerle birlikteyiz. Geçmiş Ramazanları yad ediyoruz. Yeniliklerle sizleri buluşturuyoruz. Değerli sanatçılarımızı getiriyoruz. Aynı zamanda bu alanın da artık böyle canlanmasına vesile olduk, öyle diyeyim. Geçmişte böyle biraz daha böyle sakin gibiydi ama özellikle insanlar alıştıkça daha çok gelir oldu. Burayı da tercih ettikçe daha fazla şenlenir oldu. Özellikle de çocuklarımızın tercihi bizi mutlu ediyor. Özellikle sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Çocuklarımızı da bu şekilde etkinliklerle bir araya getiriyoruz ve tatil dönemi ara tatile de denk geldi. Ramazan akşamları en azından bu tatil süresince çocuklarımıza da bir moral oldu. Çocuklarımızın bu ara tatilde de dinlenmelerine vesile oldu. Çocuklar gelince haliyle anneleri de geliyor, babaları da geliyor. Mahalle muhtarlarımız bizi hiç yalnız bırakmadı. Her bir mahallemizden her gün kendi bölgelerinde buraya gelmek isteyen çocuklarımızı da kendileriyle birlikte getiriyorlar. Bizler de çocuklarımıza yönelik hem etrafta çeşitli oyun alanları var, çeşitli organizasyonlar var. İşte yiyecekler, içecekler, onların mutlu olacağı şekilde birçok etkinlik de burada yer alıyor. Biz istiyoruz ki insanlarımız Yeşilyurt'ta mutlu olsunlar, Yeşilyurt'ta huzurlu olsunlar. Her bir insanımıza alternatif bir çalışma ortamı olsun. Her bir insanımız da bunlardan fazlasıyla yararlansın. Burası da aslında halkın kullandığı, toplumun sahiplendiği, insanların gelip de mutlu olduğu, çok huzurlu bir şekilde aileleriyle birlikte gençler, kadınlarımız, çocuklarımız, hanımefendiler, beyefendiler, herkesin bir arada olduğu dolu dolu bir Ramazan programı oldu.
Evet, faaliyet gösteren ve işini aşk ile yapan Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar Bey'e teşekkür ederim. Vermiş olduğum örneğin temsili Mehmet Başkanımdır. Büyük bir alkış alabiliriz başkanıma. Teşekkür ederim, sağ olun. Filiz sen açmaya, deniz sen boğulmaya geldim. Ellerim bağlı.
Biz doğuştan aşığız şanlı bayrağa, vurgunuz biz ayla yıldıza. Bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan. Vatan olur mu bu dağdan bu taştan, koynunda yoksa yatan. Vatan olur mu bu dağdan bu taştan? Duvarlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.